Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta random itemler eklentisi ve PT2 çekeceğiz. Bugün yanımda kim var? Sasko var, Sasko.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar namı değer Proxy, ben buna Proxy diyeceğim. Şaşırmayın. Evet, bugün random itemler eklentisine devam ediyoruz. Şimdi slash random item challenge 10. Heh, başladı. Şimdi bekle, ben bir temel ayarları yapacağım. Oğlum gel gel. Gel. Bekle, başladı. Bu arada artık yerden item alamıyoruz.
O biz Müslüman. Biliyorum.
Biliyorsunuz zaten bunu. Şimdi bak, evleri sömürebildiğin kadar sömür.
Kırılınca da gel.
2 dakika içinde geliyor zaten şey. Ya sandıklara bak kanka. Sandıkları boşalt. O sandıklara itemleri koyacağız. Kedi! Kedi! Kedi var! Küçük küçük.
Oha.
Oğlum kediye kutu dedim lan.
Çok iyi.
Ben mal mıyım? Burası boş boş buraya bakın.
Golem.
Kanka golem kessek demirini alamayacağız yani. Boşuna uğraşmayalım yani.
Evet. Arıyordum ben de onu işte. Burada
Lan bu ne? Gelişim değil. Hayır.
Burada var mıdır?
Kanka bak çift kapılı evlere bak. Onlarda sandık oluyor. Bu arada yemek almamıza da gerek yok.
Az önce
Yemek almamıza da gerek yok. Çünkü acıkmıyoruz.
açlık.
Bu arada golem burada.
Aynen. Evet. Ama kesemiyoruz ki, kessek de gelmiyor.
Vuruyormuş, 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 vuruyormuş. Şu an şunu anlamış oldum.
Kaç kaç kaç.
Golem. Aa, oğlum sürekli kameraya basacağım yerine şeye basıyorum. L'ye basıyorum. Nasıl?
Ben onu uzaklaştırıyorum, sen git buradan.
Sen nasıl uzaklaştırıyorsun oğlum? Kendine hasar veriyor senin. Ha.
Yok, vurmuyor.
Bu ne satıyor?
Ama burada elma çıkıyor.
Abicim ne satıyorsun? Sen, ooo süt geldi bana.
Bana bir şey gelmedi daha.
Nasıl gelmedi?
Gelmedi.
Neredeydin sen? Oğlum sana crafting gelmiş sana.
Bundaydı.
Crafting gelmiş. Oğlum.
Oğlum zombiler mi saldırıyordu? He tamam, havaya çıkarım.
Golemin oraya gel. Golemin oraya gel. Sana crafting gelmiş kanka.
Harbi mi? Çok iyi.
Evet. Acil. Oğlum bak.
Oha.
Önceki videoda hatırlarsanız bana bir sürü demir gelmişti ama crafting olmadığı için kullanamamıştık.
Şans.
Abi ben bu kadar sütü ne yapacağım? Vuruyormuş hala bu bana.
Ben sana saldırıyorum.
Bu hala. Abi gel öldür beni Allah aşkına ya. Abi. Bu arada ölünce spectator'a geçiyoruz.
İyi. Tamam.
O yüzden maalesef geri şey yapmam lazım.
Evet. Ben bu golemi hapsedeceğim. Bir daha buradan çıkamasın.
Şimdi oğlum ben bu sütleri bu arada atacağım. Bu ne sütü, ne yapacağız biz?
Oh, yanlışlıkla goleme vurdum. Hayır, hayır, olamaz.
Oğlum öl öl, keep inventory'yi açtım.
Olamaz, olamaz.
Abi ben 3 tane süt ne olur ne olmaz bulunduracağım.
Öldü. Aferin.
Bu arada sunucu kastı geliyor mu item? Yok.
Bana şey oldu. Ben şu an izleyici modundayım.
Ha dur.
Hardcore'a mı aldım?
Yok kanka şey ölünce dedim ya şey oluyoruz diye. Mesela OP vereyim. Tamam mı? Kendi şey yaparsın. Survival'a geçirirsin ölünce.
Olur kanka.
Abi ben burayı kıracağım. Ben buraya kendime küvet yapacağım. Çünkü neden olmasın?
Sen adam mısın çünkü neden olmasın? He.
Abicim ben adalım evet. Bunca zaman size yalan söyledim. Aa bana kartopu geldi.
Oha, demir geldi.
De aa belli oluyor da abi bana kartopu geldi.
Demir geldi.
Ben ne yapayım kartopunu?
Oğlum bende hem crafting table var hem de demir var.
E oğlum yap o zaman eşyalar. Bana da yap bana da.
Bir şey yok ki. Tahta.
Nasıl tahta yok oğlum? Zırh tahtayla mı yapılıyor mesela? He sana kartopuyla mı vurayım?
Yap. Tamam ben. Gel sana da yapıyorum bir sürü.
Yap yap.
Bir tane yapayım. Oha sen mi? Bekle. Şöyle bir tane aldım.
Bu arada bize sandık da lazım olacak ya.
Bunları aldım. Böyle yaptım.
Vay be.
Tamam. Altı.
Aa kar bloğu yaparım aslında. Üf, neden daha önce görmediysem. Gözümün önünde bir sürü demir var.
Envanteri biraz boşaltacağım. Vurma vurma vurma. Bekle bir şeyler yapıyorum şu an.
Vallahi burasım geldi ya böyle gelişine bir tane. Bu arada ben bir bakacağım ya.
Bırak.
Kartoplarını alacağım onları. Oğlum şey yapacağım böyle sol klik yapa yapa gidiyordum. Önüme golem çıktı, iyi ki vurmadım ha. O ne lan? Ha kediymiş. Kedi.
Güler iyi. Allah hemen. Hani evcilleştiririz belki yem gelirse.
Abi balık çıkarsa balık çıkmıyor diye biliyorum ama eklentide.
Çıkarsa iyi olur. Gel bize set çektim.
Tamam neredesin? Sandığa koy. Atma. Atma sakın. Atma sandığa koy.
Bekle bekle ben bu boş eşyaları atayım da.
Gel gel.
Köylünün burnuna baktım az önce biliyor musun?
Allah Allah ya. Ne olmuş burnuna?
O bana baktı, ben ona bakmadım.
Kanka burnuna ne olmuş? Ben hiçbir şey göremiyorum. Oğlum oğlum golem valla üzüldü lan adam.
Golem. Gel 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 şuraya gel. Gel gel. Gel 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 gel.
Kum çıktı bana. Allah kaç kaç kaç. Ay sen dress gibi yine zarar vermezsin değil mi bana onlarla? Ha?
Yapma öyle şeyler.
Yok lan. Gel gel sana set vereceğim oğlum, set vereceğim gel.
Of öf öf. Bak görüyorsun baba piroyu. Şu an, oğlum klavyeyi kırıyorum şu an.
Gel gel.
Oğlum şey yapma, sandığa koy, sandığa koy.
Tamam
Atma atma. Gel bak takip et beni.
Nerede sandık? Sandık nerede?
Bak burada.
Koyayım ben. Şöyle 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 al onları. Ben şunları katacağım. Çok boşlar. Ben dur şunu almam lazım.
Oğlum benim bir sürü kumum oldu be. Bir sürü blok demek. Bu arada eklentide en önemli çıkan şey galiba Elytra ya. Ben şu an Elytra'dan fazlasını göremedim yani.
Oğlum az kalsın boş şeyleri yani doğru attıklarımızı da alamıyoruz yani. O şeyler
Aynen aynen. Hop hop hop. Oğlum ben şu an ne yapıyorum? Ben God Bridge yapmaya da... Bir saniye konuşamadım.
Deneme lan.
Şu an, oğlum ben şu an God Bridge yapmayı deniyorum şu an kumda. Ama boşuna canımı azaltıyorum.
Oyunu mu bitireceğiz? Biz oyunu mu bitireceğiz şimdi?
Abi eğlencesini oynayalım çünkü oyunu bitirmek imkansız gibi oğlum. Ne yapacağız?
Evet bir de obsidyen gelmesini bekliyoruz arkadaşlar.
Ha mesela bak kaçıncı dakikaya geldik daha? Bak daha 8. dakikaya geldik daha. Düşün.
Bir gelsene bir gelsene bir gelsene.
Ne oldu? Neredesin?
Enerji yapmaya çalışacağım. Çık bir yerden tabii.
Nerede nerede? Bana da versene azıcık kirpi balığı kobası.
Bak şurada. Gel vereyim.
Sobası.
Al.
Oğlum! <laughs> Ya Allah'ım yarabbim. <laughs> Kanka sen IQ seviyen kaç acaba?
Aa doğru ya.
<laughs>
Oğlum doğru doğru ya. Gel. Gel gel sandık işte burada gel.
Bana ne geldi? O demir balta geldi bana.
Gel gel şurada bak.
Demir kılıç gelmiş. Kanka sana demir balta geldi kanka. Kanka sana demir balta geldi.
Oha gördüm.
Kanka bana şu an kılıç geldi de ben kılıçları nam nam yapıyorum, nam nam. Sömürüyorum.
Gel kanka gel şuraya gel. Şuraya bir gelsene gel. Gel.
Kanka sen ateş ver, ben taş ver.
O tamam olur. Ben ateş verdim.
Oğlum bu ne? Kanka bir şey deneyebilir miyim iznin varsa?
Dene bana niye soruyorsun? Ay kirpi balığı vurdu lan.
Abi süt bak, süt bu yüzden önemlidir, anladın mı? Aa, ben de zehirlendim.
Oğlum vurma bana öleceğim ha.
Ben vurmuyorum.
Böyle şey vuruyor işte ona diyor. Açlık sonsuz en azından can doluyor biraz.
Aynen valla açlık. Abi sonsuz olmasa. Ha geber lan.
MLG, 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 MLG.
Pis pis. Aa, aa. Abi sütün önemi işte. Arkadaşlar günde bir bardak süt tüketmeyi unutmayın.
MLG yapacağım.
Kamu spotu. <laughs> Attım hepsini. Dur. Gel gel şurada deniz var.
Lan MLG yapacağım.
Deniz. Deniz var.
Bak şimdi bak. Hop. Üf. Baba piro baba piro. Hop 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 hop. Hop hop hop. Hop. Aldım bunu. Valla 2 dakikada bir olmaz. Çok sıkıcı ya.
Harbi. Her saniye de gelmesin ama.
Ya her saniye değil de bir dakikada bir olsa iyi olur bence. Sence?
Öyle de iyi de.
Abi bana elmas göğüslük geldi bana.
Kum geldi kum. Bir sürü kum geldi.
Tamam kuma bir şey olmaz. Kum gereksiz. Şunları at.
Kum gereksiz mi? Emin misin?
Kanka bende bir sürü kum vardı. Ben ne yaptım? Yedim. Attım şu an.
Ay bekle. Bak bunlar aşağı düşmeden.
Kanka ben sandığa koyuyorum. Elmas chest bile. Chest bile. Oğlum ben bugün niye konuşamıyorum?
Sende bir sürü elmas mı var? Elmas mı var sende?
Elmas yok. Elmas göğüslük var.
He.
Abi bizim neredeydi? Heh, şu sandıklı ev. Abi dolup taşmış burası. At lan azıcık bunları.
Al orada. Aa, MLG yapacağım hadi MLG.
Kanka şey yap, elmas göğüslük koydum, alırsın. Abi her şeyin bir tane yedeği bulmuşsun.
Nerede? Alayım.
Kanka sandığa koydum, bizim sandık. Tıp tıp tık tık.
Tamam. Bu golemi kesmemiz lazım aga bizim.
Oğlum golemi kessek demiri nasıl alacağız? Sen ne diyorsun?
Yo yo boş ver, keselim, saldırıyor bazı vurunca.
Abi tam kesiyorum o zaman ben.
Golem
Aynen al kumunu.
Sen çekil. Ay bekle.
Kanka sen yukarı çık, ben de vurayım buradan.
Ben de.
Aa, kirpi balığıyla öldürelim lan. Onun yerine hiç hasar vermeseydik ya. Hadi be.
Tamam.
Gelincik düştü.
Aslında bekle, ben demir alabiliyor muyum? Yok ya. Ondan düştü.
Alamıyorum oğlum. <laughs> Neye alacaksın? Hayır şey oluyor yani. Sadece o çıkan item drop. Bak şey yazıyor ya chatte. Item drop has arrived. İşte orada yazınca alabiliyorsun.
MLG yapmaya çalışacağım. Beni çeksene bir.
Neredesin?
Göster.
Arkadaşlar bugün nasıl MLG yapılmaz adlı çalışmamıza hoş geldiniz. Bana deri geldi.
Oha!
Deri.
Kaplumbağa kabuğu kask geldi.
Ne?
Kaplumbağa kabuğu kask geldi.
Oo, en sevdiğim kanka, bana ver çabuk. Kanka bana da deri geldi.
Aşağıya düştü hepsi bak.
Arkadaşlar Allah belanı.
MLG yuppi.
Bir saniye bekle bekle. Arkadaşlar gördünüz zaten orada.
MLG.
Videoyu geri sarar izlersiniz oradan ne yaptığını. Ben gördüm. Yani siz de görün.
Ben boşları boşaltıyorum sana.
Videoyu geri sarın.
Lan oğlum hepsi bana geldi ya. O su altında nefes alma 10.
Oğlum o.
Su altında nefes alabiliyoruz. Gel kaplumbağa şeyden vereyim sana.
Evet kanka, kaplumbağa kaskını ver bana.
Gel şuraya koydum.
Abi video sahibi ben olduğum için kesinlikle benim de bunu denemem lazım.
Bir tane koydum ha.
O 10 değil lan, 10 saniyelik o. Ben de 10 saniyelik de çıkarmadığı sürece şey yapmıyor.
10 saniyelik doğru değil.
Oğlum ben de şey sandım. Nedir o? O 10 işte büyü olan, büyü seviyesi olan o. Uhu. Oğlum biz ne yapacağız?
Yes be.
Daldık da ne yapacağız? Ne yapacağız?
Oğlum bekle lan, yukarı çıkmamız lazım. İtem gelirse ne olacak?
İtem gelirse suda kalacak oğlum. Su kirlenir. Ayıptır, günahtır.
Evet, o yüzden gel dışarı çıkalım.
<laughs> Aynen. Biz doğaya yararlı çocuklarız.
Evet. Kedi var. Evcilleştiremiyorum ya, bir şeyimiz yok.
Abi balığımız yok. Bu arada ben ilk defa deri geldiğini gördüm ya.
Balık. Hadi ne gelecek? Bakalım bir. Boş şeyleri atacağım şöyle.
Oo boş. Abi reklam değildir. Boş dedik de reklam değildir.
İşte bunu öldürün. Bunu öldürün. Bu kötü.
Ney? Ne yazıyor?
Şey ya. Kirpi kirpi balığı.
Kirpi balığı. Aga be.
Kovası işte.
Oo demir kask. Hiç ihtiyacım olmayan bir şey.
Oğlum hayır ya. Çalışma masası geldi bana.
Abi at at.
Attım zaten.
Bazen de aynı şeyler geliyor ya. Çok sıkıyor canım ya. Vallahi. Oğlum eklenti işte.
MLG yapalım mı?
Hani MLG benim MLG'm iyidir.
Gel beraber MLG yapalım.
Abi yapamazsam buraya da buraya flashback atarım ben.
Bekle ben çıkayım.
Çok pis sinir olurum yani. Flashback atmayı da bilmiyorum ama boşver işte. Oğlum sen daha nereye çıkıyor? Bu arada burada item gelirse çok pis olur.
Bayağı var ya.
Kanka. Yüksek bir yerden düştü.
Yapamadım hayır.
Arkadaşlar bakın şimdi abinizden izleyin şunu. Şu sular bir gitsin.
Yanlışlıkla düştüm ha.
Abi şu sular bir gitsin bak atlıyorum. Hop 360. <laughs> 360 yaptım.
Beklesene ben de deneyeceğim.
Oğlum en kolay şey lan su MLG. En kolay şey blok MLG bu arada.
Ben elimde şey var sandım. Su kovası var sandım, yere düştüm.
Yok hayır bak sadece en kolay MLG ne? Bence bu arada blok MLG en kolayı.
Zaten o.
Oğlum ne yapıyorum? Düşerken işte hasar almayacağım bir yere kadar çıkıyorum. Düşerken altına blok koyuyorum. Bu ne yani?
Bu mu kanka? Buradan atlasam ölürüm.
At at. Atla.
360.
Tutacağım seni. Helal.
360 yaptım bir de.
Ben de 360 yaptım. Kaydı var oğlum. Hayırdır?
Bakalım ne gelecek bu sefer. İnşallah güzel bir şey gelir.
Oğlum ben bu kaplumbağa kaskını çok... Pardon kaplumbağa kabuğunu çok seviyorum.
Uuu. Öf, ben böyle yanlaya yanlaya gideceğim kanka etrafta. Oğlum çiftçide ne geldi? Elmas don geldi kanka. Elmas don.
Elmas kılıç geldi kanka, bir sürü.
Kanka bana don geldi. Don don.
Gel elmas kılıç vereyim sana.
Sen ateş ver, ben taş ver.
Elmas don gelmiş harbiden sana da gel.
Kanka evet. Bu arada ben elmas donumu yiyorum böyle öf. Baba Piro. Oğlum ben bugün kaç kere Baba Piro dedim. Ben bunu montajda koyacağım ha, kaç kere Baba Piro dediğimi. Ben buraya kadar.
Al kanka bak şuraya elmas kılıç koydum.
Bakayım. Öf baba.
Alayım.
Bak artık kendime Baba Piro deme yasağı şey yapıyorum, getiriyorum. Yeter. Çok sinirlendim. Oğlum bir tek benim ayakkabım kaldı lan. Ayakkabı elmas olunca çok güzel olacak. Yani kaplumbağa kabuğunu atamayacağım için. Atmam zaten oğlum. Ben niye atayım kaplumbağa kabuğunu? Kaplumbağalara saygısızlık olur.
Evet. Ben de enerji deniyorum.
Bu arada oğlum 17 dakika olmuş şu an. 17:36 falan.
<gasps> Yarım kalple yaşıyorum, yanlışlıkla düştüm.
Aferin. Oğlum ölsen ne oluyor ki?
Bir şey olmuyor ama ölmeyelim.
Şerefini kaybediyorsun.
<gasps> Oğlum sakın vurma bak, canım yok.
<laughs>
Canım yok zaten, yapma yapma.
Nasıl canın yok ya? Bir deneyelim mi? Oğlum kayboldum bir anda. Kanka Survival'a geçti Allah.
Bak kreatifi alırım seni, pis döverim çocuk. <laughs>
Alma kreatife bak. En son videonun zaten sonunda ben bir sinirlendim.
Şaka şaka.
Vallahi kreatife geçtim. Ortalığı bağırdı burada. Bana ne? Abicim o kadar mı spor biçeceğim ben Oğlum ben niye konuşamıyorum?
Hadi bakalım bu sefer king.
Bugün ne oldu bana? Ne geldi? Balçık geldi.
Bir şey
Balçık. Balçık.
Ya demir balta geldi bana, önemsiz.
Kanka bir saniye. Biz şimdi bir balçık MLG denemez miyiz?
Oo bana da versene kanka.
Kanka sana da veririm. Tamam. Ah dur.
Aşağıya atla, tamam. Şuraya atıyorum şeyleri, tamam.
Aşağıya atlıyorum. Aa gel gel başka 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 sandıkları koyalım.
Başka sandık var mı?
Var var. Ben gördüm yani. Yanlış mı görmüşüm? Hayır. Sakın. Sakın. Evet yanlış görmüşüm. Yani tek sandığımız o ve onu şimdi kırasım var biliyor musun?
Hiç sakın kırma ha. Bak alamıyoruz zaten.
<laughs> Kıracağım kıracağım.
Kanka sakın ha, delirme.
Delireceğim. Kanka azıcık balçık koydum ben buraya.
Yapma. Vallahi.
Oğlum şu.
Tamam biraz alacağım çünkü.
Tam iki tane yeter bana.
Ben şunları...
Şimdi ben buradan balçık enerjiyi deneyeceğim arkadaşlar.
Dur dur, ben de geleceğim.
Tamam gel, suyla yukarı çıkacağız. Yapacak bir şey yok.
Uf, tamam. Ben eskiden benim bir tane çıkma taktiğim vardı, unuttum bak. Şimdi bunu kullanıyorum yani. He onu nasıl yapıyorduk lan? Böyle seri seri çıkıyordum ben. Evet Croxy, geldik buraya.
Tamam. 3 3 2 1.
2, 1. Hadi yallah. <laughs> Öldü.
Bence beni niye
Abi ben deneyeyim mi? Hiç balçık MLG denemedim ben ya.
Ben de daha
Yaptım bu arada. Havada da tahta geldi bana.
Bana deri geldi, hayret.
Kanka bana tahta geldi. Deriyi boş ver. Deri gereksiz de ben yaptım MLG'yi. Bir de bana tahta geldi.
Evet. Bekle, ben MLG'yi bu sefer sen ittin ya. Ben bu sefer kendimi atlayacağım.
Belki de ben de bir tahta koyuyorum azıcık şeye.
Acaba ölümsüzlük totemi gelirse ne olur lan?
Ne olur? Abicim ölümsüz olursun yani. Bu böyle bir sorun var.
Ama gerek yok çünkü eşyalar gitmiyor.
Eşyaları gidici yapabilirim istersen.
Yok sakın yapma.
<laughs>
Düşse var ya toplayana kadar zaten ölürüz kanka.
Oğlum çok hızlı çıktım lan. Kral ben ikinci kez yapıyorum. Deneyeceğim yani.
Ama niye su koyamıyorum?
Bir daha denememem lazımmış.
Tamam.
Onu anladık. Abi ilk ama bak ilkinde yaptım.
Bak deneyeyim mi ben?
Kayıt var abicim. Hadi ben seni aşağıda bekliyorum. Bekle. Tribüne çıkacağım.
Öldüm ya.
Mükemmel bir atlayış.
Game mode'a alıp çıkacağım oraya.
Lan yapma.
Yapmam lazım çünkü şey olacak.
Arkadaşlar hile görüyorsunuz. Arkadaşlar uçuyor.
Oraya çıkmam lazım sadece.
Uçuyor uçuyor. Kanka bekle, ben seni tribünden izleyeceğim. Evet, yarışmacımız Yaşar.
Tamam, Survivor'ı aldım kendime biraz.
Geliyor.
3 2 1.
Geliyor. Mükemmel bir atlayış.
Oğlum niye yapamıyorum ben ya?
Öldü.
Kötüymüş.
Uhu.
Tekrar deneyeceğim.
Abi ben tekte yaptım biliyor musun? Ben hayatımda ilk balçık MLG denemem olabilir. Ben hatta havadayken şey geldi işte. Havadayken tahta geldi.
Harbi mi?
Bu arada birazdan gelecek bu arada sıradaki bloklar. Oğlum.
Deri bot geldi.
Kanka oğlum.
Deri bot. Ay deri diyorum.
Deribot.
Demir bot geldi.
Kanka benim hiç gerek.
Ama bende vardı galiba.
Kanka bana da demir miğfer geldi de hiç gerek yok bu arada.
Evet ya.
Oğlum ortalık blok şey işte yerdeki bloklar doldu ya. Abi ben canım sıkıldı ben. Bu abi ben.
3, 2, 1 MLG yapıyorum.
Oo yaptı.
Yaptım, yaptım.
Yaptı. Ama ben tekte yaptım işte yani bu. Allah'ım sen bana sabır ver bak.
Evet.
Ağzımdan oğlum baba Piro deyip duruyorum, yardım et bana. Yardım et.
Baba Piro deme.
Oha. Abi ben bu psikolojik yardımı hiç unutmayacağım. Tamam mı?
Ya öldürme, öldürme, öldürme. Game mode açar öldürürüm seni ha.
Yapma. Bak şereflice bir video çekelim.
Tamam. Reviver'ı alıyorum hemen kendim.
Oğlum onu derken köylü öldürdüm biliyor musun?
MLG'ye bak ya. <laughs> Çok güzel MLG.
Nerenin emercisi bu? Lan! Oğlum seni yumrukla öldüreceğim.
Lan hayır.
Yumrukla. Şaka şaka. Şaka. Bak bir varım bir yokum kardeşim.
Lan. Nasıl?
Hop. Lan olmadı. Lan lan oğlum. Lan oğlum.
Aha, benim tarafımdan katledildin.
Lan oğlum dur, her şey birbirine karıştı. Oğlum yardım edin.
Aha, buradasın.
<laughs> Hayır. Ben orada falan değilim.
Oradasın, neden yalan atıyorsun çocuk adam? Hayır öleceğim.
Öf öf, görüyorsun değil mi? <laughs> Bana bir şeyler oldu.
Oğlum ben nasıl yapamıyorum?
Elmas kılıç geldi. Hiç gerek yoktu.
Balçık geldi bana ya.
Kanka bekle bekle. Kanka bir saniye, bir envanter boşaltması yapmam lazım.
Sen beni öldürdün, ben seni öldüreceğim.
Abi. Oğlum yapma yapma.
Oğlum öl artık.
Bir saniye bir şeye bakabilir miyim?
Bak.
Bu daha çok vuruyor. Hayır hayır, ben niye söyledim bunu ya? Yarım kalp. Değilmiş. Abi peşimde bir seri katil var. Seri sayılmaz da kiralık sayılır bence bu.
Gel buraya.
Adam olmayan katil. <laughs>
Gel lan buraya.
Geliyor geliyor. <laughs> Eyvah. Senin canın kaç kalp?
4 kalp eksiğim sadece.
Ben mi? Ben 4,5, ben 3,5 kalp eksiğim lan. Artık değilim. Artık değilim. Of of of. <laughs>
Kaç oradan sen.
Abicim bir varım bir yokum yani. Lan ne oluyor lan? Oğlum. Aman aman aman. Bana ne geldi? Bana abi deri zırh geldi.
Ay,
Deri yani şey işte.
yumurta geldi yumurta. Aa.
Tamam baba.
Suymamış.
Oğlum bugünlük video bu kadar olsun. Uzadı bayağı. Bakayım bir.
Tamamdır.
Abi 26 dakika olmuş. O zaman gel kapanışı yapmaya bizim sandığın oraya gel.
Tamam. Kapanışta MLG yapalım.
Kapanışta MLG değil. Sen bir gel bakayım bir bizim sandığın oraya.
Geliyorum. Geldim.
Gel gel. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadardı. <laughs> Bence gayet eğlenceli bir videoydu. Eğer ki böyle videoların devamını istiyorsanız aşağıdan videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi kapanışı yapmak üzere Sasko'yu yani Croxy'yi MLG'ye davet ediyorum. Oğlum çok fazla su sesi var şu an. O benim suyum ha. Alma alma, o benim suyumdu. Lan o benim suyumdu. Abi o su hileli, yapma öyle. O benim suyumdu. Sen ne yaptıydın?
Tamam hadi.
Ne yaptıydın? Bekle bekle.
Ölmedim. Yaşıyorum.
Ölmedin, yaşıyorsun da abicim önemli olan burada suyu kapatmaktı. Evet.
Yapma.
<laughs> Nereye geliyorsun? Evet. <laughs> Önemli olan suyu kapat. Aa hile.
Hayır, suyum düştü.
Tamam tamam, hadi gel gel.
Aç.
Hadi gel hadi gel. Ay, kılıç geldi de bana ne? Neyse. O zaman ben bir deniyorum yani. Uhu. Öf. Nasılım ama?
Bakalım ben yapabilecek miyim? Neredesin? Beni çek bak.
Yarışmacımız Croxy. Croxy geliyor.
Çekil oradan bak yapacağım.
Croxy. Evet, çekiliyorum. Croxy.
3, 2, 1. Yaptım be.
Mükemmel bir atlayış. Evet. Bugünlük videomuz da burada sona eriyor arkadaşlar. Eğer daha fazla böyle videoların gelmesi için like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı.